Yağmurlu bir gecede penceremin buğulanmış camında düşlerken seni, mahur bir şarkının matemi çöküyor üzerime. Gözyaşlarım akıyor benden habersizce. Boğazımda düğümlenen acıya inat, yüreğimin orta yerine batıyor çığlığım. Ey hüzün kokan satırlarımın sahibi, sana kavuşma hayaliyle geçen onca zamanın hiç olduğunu anladığımdan beri bir boşlukta sallanıp duruyor düşlerim. Yar olmanı dilerken yara oldun yüreğime. Söyle şimdi, sen olmadan nefes alır mı bu kalp? Sensiz güneş doğar mı? Döner mi takvim yaprakları geriye? Kanadı kırık kuş uçar mı eskisi gibi? Sen yoksun ya, kime yazılır şiir? Kime yakışır senden başka? Seni anlattığım satırlarda kayboluyorum. Ey gönlümün ince sızısı, gözlerine tutsak olduğumdan beri yaralı duygularım, aklımda sen, gittin ama kalbimde hep sen. Neyim kaldı ki terki sevdalara düşmüş yüreğimden başka, yalnızlığın tek sahibiyim. Yaralarımı, yaralarımı sarmayacak kadar uzaksın bana. İsimsiz acılar kucağında yüreğim. Yolcu ettim yüzümdeki gülüşleri. Her gece uçurumlar alıp, alıp koynuma hüzünlere göçüyorum. Ey sevda mesalım, seninle başlayan cümleler seninle bitmeliydi. Sensizliğin kıyılarında dolaşırken yalpalayan sessizliğimi çekip vurmalıydım tek kelimede gitme diye.
Sızlıyor şimdi içimin kırılan yerleri. Yalnızlığın avlusunda bırakılmış kimsesiz, kimsesiz bir umut gibiyim. Sahipsiz mısralar yazıyorum. Kiminin yarasına neşter, kiminin yarasına merhem. Oysa kimse bilmez merhem kaç acıdan yapılır. Aşka dair yaşadığım ve varsa, ne varsa terfi imkansız bir yalnızlık. Düşlerime hapsediyorum, hapsediyorum duygularımı. Dört yanım sessiz çığlık, boynumda ayrılığın ilmeği. Kendi hikayemin hazin sonundayım. Öznesi yalnız yazılmış bir cümle değil ki bu. Silip yeniden yazayım. Can ulan can bu. Acıyor işte, acıyor, acıyor yalnızlığım, acıyor.
Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok, yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar, anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok, yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar, dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun ya.
Şiir Cem Huddamoğlu. Teşekkürler.